Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Shiba Coin analizini yapacağız. Teknik olarak grafiğine bakacağız ve son durum gelişmelerine bakacağız. Arkadaşlar Shiba kafasını kaldırmaya başladı. Şu an düşen trendi kırmaya çalışıyor. Güzel bir yükseliş geldi. Şu şekilde bakmak gerekirse şu an 2504 seviyesinde düşen trend ve hareketli ortalamamız bize 2589 seviyesini gösteriyor diyebilirim. 2589 seviyesinin kırılımı geldikten sonra işler değişir. Çok çok büyük yükselişler görebiliriz. Eğer Bitcoin terse düşmezse zaten şu an güzel bir hacim girdi. Markete tekrardan hacim sağlanıyor. Shiba'da da aynı şekilde yavaş yavaş kafasını kaldırmaya başladı. Bitcoin terse düşmezse dediğimiz gibi Shiba'da zaten düşen trend kırılımı gelir ve düşen trend kırılımı geldikten sonra çok büyük yükselişler görebiliriz diyebilirim. Şu an Shiba'da düşen trend kırılımı geldikten sonra dikkat etmemiz gereken ilk bölge 3540 seviyesi. Bir önceki yükselişte kıramadığı seviye 3540 seviyesinden sonra önemli direnç bölgemiz 3982 seviyesi diyebilirim. 3982 seviyesi 23 Aralık'ta iki kere denemiş olmasına rağmen burada bir ikili tepe formasyonumuzu oluşturdu. İkili tepe formasyonumuzdan sonra kırılım gelemedi. Direnç kırılım gelemedikten sonra tekrardan düşen trende oturdu ve hareketli ortalamaların altına kadar bir düşüş geldi diyebiliriz. Düşüş döneminde Shiba tarafında çok güzel haberler geldi. Kraken listelemesi, borsa listelemeleri ve Metaverse evrenine giriş haberleri SHIB'de zaten bir potansiyel olduğunu tekrardan markete ve yatırımcısına kanıtladı diyebiliriz. Her Bitcoin kafasını kaldırdığında Shiba'ya inanılmaz hacimler girdi ve güzel yükselişler yaptı. Burada şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar, burada %40'lık bir yükseliş yapmıştı BTC kafasını kaldırdığında. Tekrardan burada da aynı şekilde güzel bir yükseliş yapmıştı diyebiliriz. Bitcoin 33.000 dolardan 45.000 dolar seviyesine yükseldiğinde Shiba %70'lik, %71'lik güzel bir yükseliş yaptı. Market terse düştüğü için, yani bir savaş durumu olduğu için her coin gibi tabii ki Shiba'da da bir düşüş geldi. Bu düşüş gelmesi çok normal arkadaşlar. Korkulacak, panik olacak bir durum yok diyebiliriz. Hacim zaten yavaş yavaş artmaya başladı. Kafasını kaldırmaya başladı. Düşen trend kırılımı geldikten sonra ve hareketli ortalamaların üstünde kapattıktan sonra zaten dediğimiz gibi Shiba'nın ilk önemli direnç seviyesi 3982 seviyesi. 3982 seviyesine kadar bir yükseliş geldikten sonra bu seviyenin üstüne kapattıktan sonra zaten Shiba 5460 seviyesinden sonra kıramadığı direnç bölgesinden sonra ATH seviyesine kadar bir yükseliş yapar diyebiliriz. Shiba arkadaşlar meme tokenlar arasında bu aralar en çok konuşulan coinlerden birisi. Bu da zaten yatırımcının dikkatini çekiyor. Geçmişte yatırım yapmayan kişiler de yükseliş gördüğünde tekrardan işleme giriyor diyebiliriz. Shiba her yükseldiğinde markette hacimde birinci sıraya oturduğu için en çok konuşulan coinlerden birisi oluyor. Bu da yükselişte bizim için çok önemli bir etken diyebilirim. Her yükseldiğinde en çok hacmi yiyen coin Shiba olduğu için markette birinci sıraya oturup en hacimli borsalarda hacim yediği için birinci sıradan düşmediği için zaten büyük yükselişler görüyoruz diyebilirim. Yani arkadaşlar bu düşen trendimiz 8 Şubat tarihinden geliyor. 8 Şubat tarihinden gelen bir düşen trendimiz var. Birçok kez bu düşen trendimiz denedi. 17 Şubat'ta tekrardan denedi, üstünde kapatmaya çalıştı. Bitcoin'in terse düştüğü için, Bitcoin'in satış baskısıyla karşılaştığı için tekrardan Shiba'da da düşen trend devam etti. Şu şekilde zigzag oluşturarak düştü diyebiliriz. Burada bir ikili tepe formasyonumuz var. İkili tepe formasyonumuz çalıştı. Tekrardan şu şekilde 2069 seviyesine kadar düşüş geldi.
Arkadaşlar bakın şu an Shiba'da yükselen dipler olduğu için bir önceki dibinden yani 1713 seviyesinden daha yukarıda bir dip kapattığı için 2062 seviyesinde dip kapattığı için yükselen dipler oluşmaya başladı diyebiliriz. Yükselen tepelerde oluşmaya başladığında zaten düşen trend kırılımı geldiğinde yükselen tepelerde oluşmaya başladığında zaten boğa formasyonumuz, boğa sinyallerimiz gelmeye başlamıştır diyebilirim. Bunun için tabii ki markette bir satış baskısı oluştuğu için savaş durumu yüzünden düşen trend kırılımının gelmesi gerekiyor. Bitcoin'de bir artış gelmesi gerekiyor. Şu an dikkat etmemiz gereken şey birazcık Bitcoin'in durumu diyebiliriz. Her videoda, her canlı yayında bahsediyordum arkadaşlar zaten. Shiba düşebileceği son seviyelere kadar düştü. Artık yükselen dipler oluşturduğu için buralar alım bölgesi diye artık buradan bir yükseliş gelmesi gerekiyor. Düşen trend kırılımı gelmesi gerektiğinden bahsediyordum zaten. Yani buraların alım bölgesi olduğunu konuşuyorduk canlı yayınlarda da videolarda da. Zaten dediğimiz oldu. Burada 32.000 33.000 dolar seviyesine düştüğünden beri Bitcoin, Shiba'da da aynı şekilde 1800-1900 seviyesine düştüğünden beri alım bölgesi olduğundan bahsediyorduk. Burada dediğimiz gibi alım bölgesinden arkadaşlar güzel bir yükseliş geldi. Shiba çok çok güzel bir yükseliş yaptı. %80'lik %90'lık bir yükseliş yaptı. Ondan sonra savaş durumu patladığında herkes elindekini satarken arkadaşlar biz herkes satış bölgesi ararken biz alım bölgesi arıyorduk. Tekrardan altcoin'leri dipten aldık ve şu an pozisyonlarımız, altcoin sepetimiz zaten karda. Herkes zarardayken bizim karda olmamızın sebebi tamamıyla arkadaşlar marketin tersine işlem yapmak. Herkes korkarken biz alım kovaladık. Herkes açgözlüyken de biz satış yaptık diyebilirim. Bu yüzden bizim dikkat etmemiz gereken şey şu an zaten hacime bir dikkat etmemiz gerekiyor. Hacimde artış yavaş yavaş geliyor. Zaten bu mumu da 4 saatlik mumu da yeşil kapatırsa, düşen trend üstüne denerse, düşen trendin üstüne atmaya çalışırsa 200 günlük hareketli ortalama yani tam olarak 2664 seviyesinin üstüne kadar bir yükseliş gelirse ve kırılım gelirse 4 saatlik mum kapatırsa zaten dediğimiz gibi arkadaşlar ilk direnç bölgemiz 3540 seviyesi, ara direnç seviyemiz ondan sonra önemli direnç seviyemiz 3982 seviyesine kadar bir yükseliş gelir diyebilirim. İndikatör yorumlamak gerekirse, indikatörlerimize bakmak gerekirse RSI'de bir yükseliş trendimiz vardı. SHIB'de şu şekilde bir yükseliş trendimizi çizmek gerekirse tam olarak arkadaşlar yükseliş trendimiz zaten 20 Şubat tarihinden geliyor. Yani 8 günlük bir yükseliş trendi diyebiliriz. Burada tekrardan dün bir 40 seviyesine kadar, 40.85 seviyesine kadar yükseliş trendi denedi. Ondan sonra zaten kafasını kaldırmaya başladı. SHIB'de de aynı şekilde bir yükseliş trendimiz var. Küçük de olsa bir yükseliş trendimiz var arkadaşlar. Bunun altına kırmadığı sürece panik yok diyebiliriz. Yani SHIB zaten şu an bir yükselen üçgenimiz var. Yükselen üçgen formasyonu çalışırsa zaten arkadaşlar dediğimiz gibi hareketli ortalamanın üstüne kapatıp yükselişine devam eder diyebilirim. Yani şu an RSI 56.19 seviyesinde ilk direnç bölgemiz diyebileceğimiz yer 60 seviyesi. 60 seviyesi bizim için RSI'de önemli bir direnç bölgesi diyebilirim. Birçok kez 60 seviyesini denemiş, kıramamış. 17 şu şekilde 17 Şubat'ta denemiş.
26 Ocak'ta denemiş. Tekrardan 20 Ocak'ta denemiş ve geçmişe doğru böyle 60 seviyesini birçok kez denemiş. Bu yüzden 4 saatlik chartta RSI'da bizim için 60 seviyesi önemli diyebilirim. Günlük charta bakmak gerekirse, günlük grafiğe bakmak gerekirse günlükte zaten bir desteğimiz vardı, yatay desteğimiz vardı. 39 seviyesi bizim için günlük RSI'de bir yatay destekti diyebilirim. Bu seviyenin altını 3 kere denemiş olmasına rağmen atmadı. Zaten buranın önemli destek olduğundan bahsediyorduk arkadaşlar sürekli. Artık SHIB düşebileceği son seviyelere kadar düştüğünden yükseliş yapması gerektiğinden bahsediyorduk diyebilirim. Yani şu an hedeflerimiz zaten arkadaşlar düşen trend kırılım geldikten sonra hedeflerimize gidebilir diyebilirim. Bitcoin ters bir duruma düşmezse, Bitcoin ters duruma düşmezse zaten dediğimiz gibi arkadaşlar SHIB çok hacim yiyen bir coin olduğu için ilk gelebileceği bölge 3982 bölgesi, ondan sonra 5460 seviyesi ve ATH seviyesine kadar bir yükseliş gelir diyebilirim. ATH seviyesinden sonra SHIB'in ilk hedefi zaten 15.000 seviyesi, 15.000 seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir. Arkadaşlar bakın çanak formasyonumuz bize 15.000 seviyesini gösteriyor Shiba'da ilk hedef olarak. Markette çok daha fazla hacim verse daha büyük yükselişler yapabilir tabii ki. Her zaman markette birinci sıraya oturduğu için hacimde en çok hacmi yiyen coin olduğu için çok çok büyük yükselişler görebiliriz. Aynı burada olduğu gibi uzun bir akümüle olma sürecinden sonra SHIB şu şekilde 12x'lik %1269'luk bir yükseliş yaptı. Çok çok güzel, çok büyük bir yükseliş yaptı marketteki diğer coinlere nazaran. Bu yüzden çanak formasyonumuz tekrardan çalışırsa ve güzel hacim yerse, burada olduğu gibi bir alıcı bulursa tekrardan dediğimiz gibi bir yükseliş yapabilir diyebilirim. Genel olarak şu an market zaten yeşile döndü arkadaşlar. Bitcoin bir kafasını kaldırdığı için. Bitcoin'in bir pump yiyebileceğini dünkü canlı yayında konuşmuştuk zaten. Dünkü canlı yayında her şeyi anlatmıştım. SHIB'de de aynı şekilde analizini yapmıştık zaten. Tekrardan 4 saatlik chart'a dönmek gerekirse, bir OBV'mizi açmak gerekirse arkadaşlar bir denge işlem hacmimize bir bakalım. Denge işlem hacminde kafasını kaldırdı zaten. Şu an ihtiyacımız olan tek şeyin hacim olduğundan bahsediyorum. Savaş korkusu yüzünden arkadaşlar. Market alıcı bulamıyor. Market alıcı bulamadığı için coinler tamamıyla yatay trendde oturmaya devam ediyor. %5'lik %10'luk yükselişler yapıyor. Ondan sonra tekrardan %5'lik %10'luk düşüşler yaşıyor. Zaten panik olacak bir durumun olmadığını, SHIB'de de diğer altcoin'lerde de genel olarak kripto para piyasasında panik olacak bir durum olmadığını arkadaşlar her videomuzda, her canlı yayınımızda bahsediyoruz. Yine aynı şekilde zaten bakın şu an SHIB hacim yemeye çalışıyor. 4 saatlik mumda arkadaşlar mumun ortası boş, bir fitil bırakmış. Yani şu an hareketli ortalamanın üstüne tutunuyor. Bitcoin'in durumunu bekliyor. Eğer Bitcoin 41.500 dolar seviyesinin üstüne, yani hareketli ortalamanın üstüne kapatırsa SHIB'de zaten yükseliş devam eder ve düşen trend kırılımı gelir diyebiliriz. SHIB tarafına bakmak gerekirse. Arkadaşlar bugüne kadar dediğim her şey çıktı. Yani umarım yükseliş açısından da çıkar, bir yükseliş gelir dediğimiz gibi dediğimiz seviyelere kadar yükseliş gelir. Her düşüşü bildik, her yükselişi bildik, her kırılım geldiğinde yükselemeyeceğini, burada da aynı şekilde düşen trend seviyesinde de aynı şekilde arkadaşlar.
Yükselişin devam etmeyeceğini söyledik sürekli. Şu anda da dikkat etmemiz gereken şey bu yüzden düşen trend kırılımı. Yükselişin devam edebilmesi için günlük veya 4 saatlik mumu düşen trendin üstünde kapatıp hacim yemesi gerekiyor. Hacim mumlarından zaten şu an Shiba'nın yapmak istediği şeyleri anlıyoruz. Shiba yürümek istiyor, artık gitmek istiyor arkadaşlar. Hacim yemek istiyor, bir yükseliş yapmak istiyor. Zaten Bollinger bandımız da inanılmaz derecede daralmıştı 4 saatlik chartta da burada olduğu gibi kafasını kaldırmaya çalışıyordu. Burada aynı şekilde bir yükseliş gelebileceğinden bahsediyorduk arkadaşlar zaten. Takipçilerimiz buradan alım yaptı, bu bölgelerden alım yaptı. Bu bölgenin çok önemli bir bölge olduğundan zaten sürekli bahsediyoruz. Bakın arkadaşlar şu şekilde bir üçgenimiz vardı. Üçgenimizi tekrardan çizmek gerekirse şu şekilde üçgen kırılımı tam olarak 4 Şubat tarihinde geldi. 4 Şubat tarihinden beri SHIB zaten 7 Şubat'a kadar çok çok güzel 3 günlük bir yükseliş yaptı. %80'lik %90'lık güzel bir yükseliş yaptı. Bu yüzden zaten yine aynısı olabilmesi için bu üçgenin de kırılması gerekiyor. Bu üçgenin son tarihi arkadaşlar bakın 2 Mart tarihi. 2 Mart'ta en kötü ihtimalle bu üçgenin düşen trendin kırılması gerekiyor diyebilirim. En kötü ihtimalle kırılıp yükselmesi gerekiyor. Eğer Bitcoin ters bir duruma düşmezse şu an dediğimiz gibi arkadaşlar bakın hani piyasada olağanüstü bir durum olduğu için, savaş durumu olduğu için tamam dediklerimiz çıkıyor arkadaşlar ama alıcı bulamadığı için piyasa bir yükseliş yapamıyor, bir yükseliş gelemiyor diyebilirim. Genel olarak durum bu şekilde. Bu üçgeni arkadaşlar şu şekilde bakmak gerekirse buradaki üçgen gibi düşünebiliriz. Yani 22 Ocak'ta oluşturmaya başladığı üçgen gibi düşünebiliriz. Eğer çalışırsa zaten kırılım geldikten sonra ilk hedefimiz 3982 seviyesi diyebilirim. 3539 direnci kırıldıktan sonra. Shiba'nın ihtiyacı olan tek şey şu şekilde bir hacim. Bu şekilde bir hacim girdikten sonra zaten markete tekrardan birinci sıraya oturduktan sonra yükseliş gelir diyebilirim. Shiba arkadaşlar uzun süre tutulabilir bir coin. Zaten hani markette kendini kanıtlamış, yatırımcısına çok güzel kazandırmış bir coin. Bu yüzden uzun vade tutarsanız güzel kazançlar elde edebileceğinizi düşünüyorum diyebilirim. Yatırımcısına çünkü çok güzel paralar kazandırdı. Akümüle olma sürecinde de aynı. Bu düşüş çok normaldi arkadaşlar. Bütün market düştüğü için SHIB de çok uzun bir süredir düşüş trendinde. Fakat her Bitcoin kafasını kaldırdığında SHIB tekrardan kafasını kaldırıp direnç seviyelerini kırmaya çalıştı. Bu da zaten Bitcoin döndükten sonra SHIB'in çok büyük yükselişler yapabileceğini gösteriyor diyebilirim. Genel olarak marketteki diğer coinlere göre. Durum bu şekilde arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Analizini yapmamı istediğiniz coin varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoları ve canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.